Evet arkadaşlar, bir çapa makinesi videosu yapalım dedik. Bunun vitesleri geçmiyormuş. Debriyaj kısmını sökeceğiz. Hadi hayırlısı. Çek yere.
Hasta gidiyor.
Çek yere. Çek çek çek. Çek.
Çam tahtası getir.
Tamam tamam çek. Çekin.
Yürü Osman.
Çek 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 çek.
Bas.
Çek. Tamam bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Araba seni.
İndir aşağı. Kaldır. Hadi olsun. Götür.
Bunun için mi uğraştık Harun abi?
Şuraya şuraya.
Yürü gir dükkanı oyna la, nereye gidiyor?
Yo içeri götür şuraya. İndir. Ha ileri götür şimdi şöyle. Zinciri şöyle. Sadece şuradan şöyle zinciri. Hemen debriyaj kısmını bölün.
Ha, lakabı öyle kaldı.
Evet, diğer yandan üçüncü viteste şu taraf çok kız kızıyormuş. Bu yüzden balatayı değiştirdik. Yay, baskı yayında hiçbir şey yokmuş. Daha önce şanzıman bilyeyi değiştirmiştik. Isınma sebep balata kaçırıyormuş.
Ya kapatma sen.
Bunun da vites geçmiyormuş. Kama dedi ama bak işte gel bak. Ben yağmur deme, sen kama dedim, ben parça yoktur dedim ama bu yağmurmuş bak yazıyor, görüyor musun?
Kamyonlar kalkışacak abi.
Dedi ki dayı dedi, bu ceza kesilmiş buna dedi. on beş milyar ceza geldi ona. Yani biraderler var, sana birader komplesi bilmiyor musun? Fındıklık böyle böyle dedim. Yılların ta, ta, arazisi bu. İçinde meyve de var hani. Geldiler hakim kesime baktı. Bu benim alanımın dışında dedi. Çünkü işte orman avukatı var. Orman avukatı senden yana olur mu? Olmaz.
İşte balata. E, bu tarafa su girmiş, balata kampanaya yapışmış. Art paslanmış, bir şu bilye değişecek bakın. Doğru kırt kırt ediyor. Bu değişecek. Balata temizlenecek. Gerekirse değişecek. Bakalım ne çıkacak, gördün mü? Bunu suya bırakmayacağım. Rutubetli yere bırakmayacağım bunları.
Az yere koy.
Rutubetli yere. Halledelim. Bana hangi markası ne dedim? Kama demişti. Kama burada yazıyormuş. Ama buraya bakın, bu motora bakırken yüz yetmiş sekiz F oluyor. yüz yetmiş sekiz F nerede yazar bu da? Burada yazmıyor. yüz yetmiş sekiz F bu yedi H P. İşte burada yazıyor bakın. yüz yetmiş sekiz F. Motorun tipi yedi H P yüz yetmiş sekiz F.
Şimdi evet, bu yapışmış. Ha, orada temizlendi. Onu getir onu. Onu başka al sen. Bunu bırak, bunlar başka. Bu aralar Allah'a şükür işler de açıldı. İyi gidiyor. Bugün, dün, dün ve bugün çok güzel oldu işler. Bakın balata nasıl yapışmış pastan. Balata da gitmiş iyice. Balatanın değişmesi gerekiyor. Bunun bilye de gitmiş. Bunun her iki bilye. Bakın bir ses yapıyor. Ses yapıyor. İkisinin de değişmesi lazım. Bunu da temizleriz bunu da.
Kanca var mı sende kanca? Ha?
Power bank'ı gördün mü? Cep telefonu burada. Power. Vallahi bura avralara bak, merdivene falan. Evet, bilyayı çıkarttım. Bir de bunu çıkaracağız. Buradan vurma yerleri var, vurma yerler. Buradan böyle. Evet, bunu temizleyeceğiz. Nasıl çıkaracağız? Şuraya küçük bir şey koy, kaynat. Bir şey koy, şuraya bir şey koy, kaynat. Pul koy, pul. Şuraya duvarın şuralara kaynasın pul. Getir. Hadi. İyi oldu. Yanlış.
Makine muhtemelen yıkanmıştır ya da ruhsat yere bırakılmıştır. Debriyaj bu şekilde yapışık kalmıştır. Bu şekilde bırakacaksanız debriyajı basılı bırakın, basılı. Yani balataya yapışmamış olur. Şimdi rulmanlarını çakalım, yeni rulmanları gösterelim. İyi, ha. Birinci rulman tamam. İkinciyi de takacağız. İkinciyi kaynakla çıkarabilmek için kaynak yaptık. Kaynakla hallolacak. Evet, bu parçanın yenisini takabiliriz ama parçada herhangi bir şey olmadığı için kaynakla çıkartmaya çalışıyoruz. Bu şekil daha masrafsız olur. Akıyor. Yani kaynamamış tam. İşte rulmanı çıkart. Bunu da tamamladık. Her ikisi de rahat dönüyor artık. Balata olarak bunu takacağım.
Yapmayacak gel bunu. Ne yapacak?
Ne yapayım? Kendi gitmiyor mu böyle? Motor kendi gitmiyor mu? Yok da dayı.
Taş kesti, yardım.
Ne yaptın? Lastik yok.
Ha, lastik yarıldı.
Lastik geldi. Lastik şimdi ben söylüyorum.
Dayı hava burada dinlez hava lazım şimdi. Vites telefonu dayı almıyor ki.
Tamam, lütfen.
Nasıl alayım ben bunu toplayayım ben yapalım.
Dayı sen sıfırdan soket takmıyorsun diyor.
Boşluk oluyor mu balata?
Açıkken şu havayı kaldırıyorsun.
Sıkışma yok değil mi? Tamam yok. Sıkışma.
Bunun yanakları açık olduğu için kompresör yanakları getirmiyor yerine.
Yapılıyor, yapmıyor abi.
Aşağı bulozması yok ya.
Tam burada varken ağzımızın içinde niye bu eve gidelim yani?
O eniştem benim oluyor, ben efendim oluyor.
Şunu taksana, yerine girmedi bu.
Matkap getirdim delmeye.
Ben sonra dedim ki bak yaramıyor.
Masanın üstünde matkabı olması lazım.
Bu da benim
Delmeye delik delmeye.
Anlamadım.
Matkap matkap
Yenisini al bari diyorum zaman eriştesine.
Ha.
delik delinecek ona genişletici.
Alayım geleyim mi?
Alday.
Emre sökmez mi bu lastiği bu?
Kaç uç? Ne abi?
Sökmez mi?
Yıldızlı Vujdak Charlie'ye. Şimdi
ya benim araba
Harun.
Lan sökmüyor ya oğlum.
Kaç lira vereceğim?
balataya bakayım. Şimdi bakacağım. Taktım da.
Ben nasıl işi
Başka bir şey değiştirmedim. Balata.
Lastiği değişecek, şişecek tamam.
Al dostum. Gel.
Kapanmadı. Kapı kapanmadı. Ha, tamam.
Bu ne? Bileğim de atmış baskı mıymış lan?
İkisi de.
Bileğe baskı.
Orijinal rengi kırmızı değil mi? Eski modeller kırmızıymış demek ki. Eski modeller.
Ha benimki de böyle da.
İlk çıkanlar olabilir.
Ha benimki de böyle. Ben de
Pardon.
Buna ben marka sordum da kama dedi, kama.
senin kayıkçıdan aldım. Yok benimki de aynı böyle değişik. Motor, motoru yağmur da arkası
Yağmur yağmur. He, motor
Masaya alsana.
değişik.
kamaymış motor.
Onu bırak.
He.
Çek starter.
Var ya olmaz.
Yavaş yavaş.
Var var. Yağmur motoru var.
Tamam.
Yağmurun yok abi.
Tamam.
Aynı motorda da yağmur yedi, şanzımanda da. Ha da.
Mazotu mu yok lan?
Mazdu var mı? Baksana.
Niye stop ettin?
Ben etmedim.
Kim etti? Bana niye kapattın? Mazot var mı bakın.
Moz şey niye kaçtı?
üç yüz elli sadece balata. Balata geriye yönü.
Hani mazot yok ki.
Hiç yok mazot.
Biraz var da. Kaldırsan yukarı düz belki çalar.
Güzel. Çok mersi. Tamam. Tamam. Atın arabaya. Stop. Tekerlerini götürün oraya. Tekerleri kaldırın.
Olmuyor.
Ve sonunda makine bitti. Debriyajın rutubet su yapışmış balata. Bilyelerin ikisi değişti. Bilyelerin ikisi. Ses yapıyor.
Abi sen arkaya geç.
seksen kilo daha bu ya. seksen kilo daha bu ya. Tabii tabii. Bırak. Bırak Harun bırak. seksen kilo bu. Ne oldu? Altını seni yırttım bayram. Hala ileri yukarı çıktı kaldı bak. Öyle gitme. Çadıra. Saç yüzden çıksın Cemil. Abi kim abi? Sen ne yapıyorsun Serpil? Nasılsın? İyi misin lan? Dostum.
Evet, böylece yet üç yüz çapa makinesi debriyaj arızasını giderdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.